on sekizinci hafta Spor Toto formül tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda hem Spor Toto'da hem de İddaa'da her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Spor Toto'da haftanın beş günü kanalımızda Spor Toto yayınları oluyor. İşte tekli çiftli tahminler, yapay zeka, ilk tahminlerimiz, formül tahminleri, son tahminler. Ee, İddaa'da da her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşırken hafta sonları yüksek oranlı bir kupon paylaşımımız oluyor. E şunu da hemen hatırlatayım. Vermiş olduğumuz tahminler kanalımızda hem İddaa'da hem de Spor Toto'da kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. E birkaç kişiye bir faydası, bir artısı dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Şimdi bu haftanın formül tahminlerini hem Formül on dört hem de Formül on üç tahminlerini hem kendimin hem de yapay zekanın hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Formül on dörtte beş tek on çift şeklinde tahminlerimiz oluyor. Formül on üçte de iki tek on üç çift şeklinde, aynı şekilde yapay zekanın da beş tek on çift Formül on dört, iki tek on üç çift de Formül on üç. Ben kendim iki tek on üç çift Formül on üç kuponumu da oynuyorum. Onu da belirtmiş olayım. Ee, hemen bu haftanın Formül on dört ve Formül on üç tahminlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Önce Formül on dört tahminlerimi paylaşıyorum kendim. Sonrasında da yapay zekanın paylaşacağım. Ee, bu hafta benim çıkartmış olduğum Formül on dört tahminlerim beş tek on çift şeklinde hemen hızlı bir şekilde Formül on dördü sizlerle paylaşıyorum. Evet, Formül on dört tahminleri beş tek on çift. Ee, kendi tahminlerim. Galatasaray Samsun maçını tek attım. Maç sonucu bir. Eyüp Kayseri maçını tek attım. Maç sonucu bir. Konya Rize berabere bitmez dedim. bir iki çifte şans. Başakşehir Fenerbahçe sıfır iki çifte şans dedim. Gençler Birliği Karagümrük bir iki çifte şans. Kocaeli Kasımpaşa bir sıfır çifte şans.
Göztepe Trabzon sıfır iki çifte şans. Alanya Antalya maç sonucu bir dedim. Beşiktaş Gaziantep maç sonucu bir dedim. Stuttgart Bayern Münih maç sonucu iki dedim. Lille Marsilya bir sıfır çifte şans. Aston Villa Arsenal sıfır iki çifte şans. Everton Nottingham Forest sıfır iki çifte şans. Real Betis Barcelona sıfır iki çifte şans. Napoli Juventus bir sıfır çifte şans. Evet arkadaşlar, beş tek on çift bin iki yüz T L tutuyor Formül on dört. Ee, Galatasaray'ı, Eyüp'ü, Alanya'yı, Beşiktaş'ı, Bayern Münih'i tek atarken diğer maçlara da çifte şans şeklinde Formül on dört tahminlerimizi yaptık. Şimdi Formül on üç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu da iki tek on üç çift şeklinde arkadaşlar. Bunu ben kendimde oynuyorum. Onu belirteyim. iki tek on üç çift şeklinde. Genelde arkadaşlar tamamı geldiğinde on dört şansı çok veriyor. Onu belirteyim. Ben iki defa yakaladım. İkisinde de on dört şansı verdi. Ee, on beş biraz az ihtimalle veriyor. Onu belirteyim ama sürprizler denk geldiğinde, özellikle ters sürprizleri yakaladığımızda gerçekten de on üçte on dörtte çok iyi rakamlar veriyor. Onu da e, belirtmiş olayım. Yani kendim ben iki tek on üç çift Formül on üçü oynuyorum. Evet, Formül on üç iki tek on üç çift şeklinde e, yapmış olduğum kuponu şimdi sizlerle paylaşıyorum. Galatasaray maçı bir sıfır çifte şans dedim. İşte burada Samsun beraberliğini Formül on dörtte arayamazken, çünkü beş tek on çift şeklinde olduğu için Formül on üçte ben aradım. Galatasaray Samsun bir sıfır çifte şans. Eyüp Kayseri bir sıfır çifte şans. Konya Rize bir iki çifte şans. Başakşehir Fenerbahçe sıfır iki çifte şans. Gençler Birliği Karagümrük bir iki çifte şans. Kocaeli Kasımpaşa bir sıfır çifte şans. Göztepe Trabzon sıfır iki çifte şans. Alanya Antalya bir sıfır çifte şans. Beşiktaş Gaziantep maç sonucu bir dedim. Birinci tekim bu. Ben Beşiktaş'ın Gaziantep'i yeneceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir dedim. Stuttgart Bayern Münih'te maç sonucu iki dedim. İkinci tekimde Bayern Münih, çok formda bir Bayern var. Stuttgart'ı zaten Fenerbahçe maçında da izlemiştik. Yani genelde birçok maçını izledim. Bence Bayern burada kazanacaktır. İkinci tekimde Bayern Münih. Birinci tekim Beşiktaş'tı. İkinci tekim Bayern Münih. Lille Marsilya bir sıfır çifte şans. Aston Villa Arsenal sıfır iki çifte şans.
Everton Nottingham Forest sıfır iki çifte şans. Real Betis Barcelona sıfır iki çifte şans. Napoli Juventus bir sıfır çifte şans. E, bu da iki tek on üç çift formül e, on üç tahminlerimde. Şimdi yapay zekanın önce Formül on dört sonrasında da e, Formül on üç tahminlerini paylaşıyorum. beş tek on çift yapay zeka Formül on dört kuponu. Galatasaray Samsun maç sonucu bir. Eyüp Kayseri bir iki çifte şans. Konya Rize bir sıfır çifte şans. Başakşehir Fenerbahçe maç sonucu iki. Gençler Birliği Karagümrük bir sıfır çifte şans. Kocaeli Kasımpaşa bir sıfır çifte şans. Göztepe Trabzon bir iki çifte şans. Alanya Antalya bir sıfır çifte şans. Beşiktaş Gaziantep bir sıfır çifte şans. Stuttgart Bayern Münih maç sonucu iki. Lille Marsilya bir sıfır çift <laughs> bir sıfır çifte şans. <coughs> Aston Villa Arsenal maç sonucu iki. Everton Nottingham Forest sıfır iki çifte şans. Real Betis Barcelona maç sonucu iki. Napoli Juventus bir sıfır çifte şans. beş tek on çift yapay zeka Formül on dört tahminleri bu şekildeydi. Şöyle bakıyorum. Galatasaray'ı, Fener'i, bizim ligimizden Galatasaray ve Fener'i tek atmış. Avrupa'dan da Bayern Münih, Arsenal ve de Barcelona'yı tek atmış. beş tek on çift yapay zeka Formül on dört tahminleri bu şekildeydi. Şimdi iki tek on üç çift yapay zeka Formül on üç tahminlerini paylaşıyorum. iki tek on üç çift yapay zeka Formül on üç tahminleri. Galatasaray Samsun maçı bir sıfır çifte şans. Eyüp Kayseri maçı bir iki çifte şans. Konya Rize maçı bir sıfır çifte şans. Başakşehir Fenerbahçe maçı sıfır iki çifte şans. Gençler Birliği Karagümrük maçı bir sıfır çifte şans. Kocaeli Kasımpaşa bir sıfır çifte şans. Göztepe Trabzon bir iki çifte şans. Alanya Antalya bir sıfır çifte şans. Beşiktaş Gaziantep bir sıfır çifte şans. Stuttgart Bayern Münih maç sonucu iki. Lille Marsilya bir sıfır çifte şans. Aston Villa Arsenal maç sonucu iki.
Everton Nottingham Forest sıfır iki çifte şans. Real Betis Barcelona sıfır iki çifte şans. Napoli Juventus bir sıfır çifte şans. iki tek on üç çift. Formül on üç yapay zeka tahminleri de bu şekildeydi. Bayern Münih'i ve de Arsenal'i tek atmış. Diğer maçlara da çifte şans şeklinde Formül on üç tahminlerini çıkartmış. Evet, bu haftanın Formül on dört ve de Formül on üç hem kendi hem de yapay zeka tahminleri bu şekildeydi. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. Kanala abone olup videoda beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar diliyorum.